Efendim günün ortasında haberin merkezine hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi yine tam günün ortasında saatler on üç otuzu gösterdiğinde Birlik Medya'da karşınızdayız, huzurlarınızdayız, evlerinizdeyiz, iş yerlerinizdeyiz. Yine bir konuğumuzla beraber geliyoruz. Yine konuğumuz da kahve tadında. <laughs> Bugün gerçekten kahve tadında olacak. Kahve tadında bir sohbetle evlerinize, iş yerlerinize misafir geleceğiz. Ee, yanımızda Karabük Belediye İş Sendikası Şube Başkanımız Sayın Tarık Düzyer var. Biliyorsunuz e, yaklaşık on yedi belediyenin e, sendikacılığını bölge anlamında şubesini gerçekleştiriyor. Oradaki belediye işçilerinin e, hak ve e, menfaatleri için mücadele veriyor Karabük, Karabük Belediye İş Sendikası. Neler oluyor? Belediyede, Karabük Belediyesi'nde bir zam verildi. Rahatladı mı belediye işçisi? Huzur var mı Karabük Belediyesi'nde veya diğer belediyelerde? Bunları konuşacağız. Yeni bir yapılanma mı var? Yoksa geçtiğimiz seneler içerisinde gerçekleşen bir sendika mücadele vardı belediye sendikasında. Yine böyle bir alevlenme mi var? Bunları konuşacağız. Dilerseniz sizler adına bir hoş geldiniz diyeyim. Sonrasında devam edelim. Sayın Düzyer hoş geldiniz efendim.
Teşekkür ederim ilginize.
Ben çok teşekkür ediyorum. Ee, bizi kırmadınız, geldiniz bugün. Ee, sağ olun, var olun.
Ben teşekkür ediyorum özellikle. Evet, açıklamalar yapmak gerekiyordu. Tam da gününde karar verdiniz buna. <laughs> Özellikle teşekkür ediyorum.
Biz Tarık'la ayrıca çok eski meslektaşız da.
Emekçiyiz. Birlikte çok emekçilik yaptık.
Biz çok, tabii Gençlik Televizyonu'nda Ahmet Gölbey'in olduğu dönemde Tarık'la çok uzun zaman e, basın sektöründe beraber çalıştık.
Sevgili Ahmet abimiz. Evet, çok severim.
Oradan da çok eski bir dostluğumuz vardır. Şimdi tabii on yedi belediyeye hizmet ediyor Karabük Belediyesi, Karabük Belediyesi Şubesi e, ve oralarda işçinin hak ve menfaatleri için sürekli dört teker üzerinde yolculuk yapıyorsunuz.
Karabük Şubesi, evet. Belediye Sendikası.
Ben bunu biliyorum. Nasıl gidiyor bu on yedi belediye?
Şimdi öncelikle, evet, öncelikle Sayın Hakan.
Ki hangi belediyeler var?
Öncelikle şunu söylemek istiyorum. iki üç gün önce vuku bulan olay işçi sınıfı için, emekçi sınıfı için gerçekten bizi çok üzmüştür. Demirçelik'te olan elim kaza. Gencecik bir kardeşimiz iş kazası. Bu bizim işçilik hayatımızda var. Önce onu söyleyeyim.
Evet.
Ahmet Yılmaz kardeşime Allah'tan rahmet diliyorum. Ailesine acil sabırlar diliyorum. Bizi çok üzmüştür. Ya bunun kesinlikle takipçisi olunacaktır. Sayın Başkan'ı da dinledim. O da aynı şeyi söyledi. Bundan hiçbir şüphemiz yok. Öyle başlamak istedim. Allah'tan rahmet diliyorum tekrardan kardeşimize.
Amin. Bütün işçilerimizi Allah korusun.
Evet, bizim için, işçi sınıfı için çok üzücü. Kesinlikle biz de yaşıyoruz. Şimdi öbür taraftan evet on yedi belediye dediniz. Bunu tek tek isimle saymaktansa Sinop'tan tutun, Abana Cide bir daire çizerek Yortan'a kadar on yedi belediyede örgütlü bir belediye sendikası.
Hı.
Bunun yanı sıra şirketlerin de bizde örgütlü olduğunu düşünürsek iki yılda ortalama yirmi yedi tane toplu sözleşme yapıyoruz biz. Genelde iki yılda olur toplu sözleşmelerimiz. Ve bu toplu sözleşmelerin hepsi hükümleri, yani idari maddeler hariç hükümleri ayrıdır. Parasallık hükümleri ayrıdır, ikramiye hükümleri ayrıdır, sosyal haklar ayrıdır. Yani hangi belediyede işverenimiz ne noktada anlaşabiliyoruz, işçinin cebine girecek para konusunda ortak fikre varabiliyoruz. İkramiyesinden veriyor, yevmiyesinden veriyor, sosyal haklarından, yemeğinden veriyor. Yani totalde cebine girecek parada uzlaşmaya çalışıyoruz. Ve bu protokolle ilgili en son Karabük Belediyesi'nde geçen ay Safranbolu'da yaptığımız protokolle ilgili de on yedi belediyeden yirmi altı tane olarak sayarsak personel A Ş'lerde dahil iki tanesinde protokol yapamadığımız kaldı. Onları da toplu sözleşmeyle ilgili uygulanması noktasında bir sıkıntımız var. İşverenlerimize anlattık. Bize belli bir süre verin dediler. Oradan haber bekliyoruz. En son Karabük'te yaptık.
Karabük'te seyyanen yapıldı.
Direkt Y M Y'ye yapıldı Sayın Hakan. Yani bu Karabük işçisi için kesinlikle iyi oldu. Yani totalde dedim ki baktığımızda belki protokoller aynı rakamlara geliyor.
Yani toplu sözleşme dışında yapılan bir...
Tabii tabii bu tamamen bizim iki bin yirmi üç yılı altıncı ayda gelen zammımız, uygulanacak zam yedinci ayın birinden geçerli olmak üzere enflasyon artı bir puandı. on dokuz nokta yetmiş yedi enflasyon çıktı. Üzerine bir puan ekleyerek zaten geçen ay bu maaş ödendi.
Evet evet.
Bunun üzerine bizim görüşmelerimizde durumu anlattık. Siz de yakından takip, takiptesiniz. Rafet Bey'e biz şunu anlattık. Bütün belediye başkanlarımıza daha doğrusu. Elif Hanım'a da aynı şeyi söyledik. Geçinemiyor arkadaşlarımız. Okul açılıyor. Yani buralardan bahsettik. Sağ olsunlar yirmi, on yedi belediyeden iki tanesi harici bir noktaya geldiler. Memnun ettiler işçiyi. En sonunda Karabük'te oldu. Karabük'te şöyle bir şey oldu. Safranbolu'da sosyal kalemlere verme tarafına gitmişti Elif Hanım. Biz yine totalde arkadaşlarımızın cebine girecek paraya baktık. Karabük'te de Y M Y'ye uygulayalım dedi Rafet Bey. Teşekkür ediyorum ikisine de. Özellikle onlar başlattılar bu süreci.
Hı hı.
Diğer taraflarda çözerken biz Karabük ve Safranbolu gibi büyük yerlerde biz bunu bitirme noktasına getirdik. Siz de yardımcı olun dedik. Yani oraların da önünü açmış oldular.
Doğru.
Öyle bir şey söyleyeyim kesinlikle. Belediyelerimizin önünü açmış oldular. Karabük'te de yüzde yirmi nokta yetmiş yedinin üzerine bu ay geçerli olmak üzere bir yüzde on dört daha şu anda hesaplandı. Başkan Bey talimat verdi. Şu anda hesaplarını da görecekler. Uygulanacak şekilde bu ay alacaklar.
Ortalama ne kadardır tahminen bir işçiye?
Bakın şöyle söyleyeyim. Vergi ayına göre değişir. Bunu hep sendikacılardan duymuşsunuzdur. Ama on altı bin iki yüz lira gibi bir rakamdan başlar. Yani bu yüzde on beş vergi, yüzde yirmi vergi, yüzde yirmi vergi dilimine göre değişir. Ya bununla ilgili de ne belediye başkanlarımızın, işverenlerimizin, ne bizim konuya dahil olmamız söz konusu değil.
Bir de etme şansınız yok.
Yasa bu.
Evet evet.
Yani devlet şunu diyor. Belli bir orana geldiğinde kümülatifte yüzde on beşten yüzde yirmiye çıkar vergin diyor. Belli bir orana geldiğinde yüzde yirmiden yüzde yirmi yediye çıkar diyor.
Doğru.
Bu süreç böyle yaşanır. Burada olacak protokol yaptığımız her yerde, evet arkadaşlarımız bu aylarda geçen aydan itibaren rahatlamaya başladılar ama gerçekten Ocak'ta çok rahatlayacaklarını düşünüyorum. Yani biz bu talepleri yaparken olmayan bir şey istedik, öyle söyleyeyim size. Yani işverenlerimiz şunu diyebilirdi. Hepsine, özellikle bütün belediye başkanlarıma teşekkür ediyorum. Ya başkan tamam, toplu sözleşmenin yedinci ayda uyguladım. Sen ekstra bir şey daha diyorsun, tamam hayat zor. Şu anda ödeyemiyorum. Ödeyemezsem ne olacak diyebilirdi.
Doğru.
Olmayan bir parayı sağ olsunlar hepsi de takdir etti. En sonunda Rafet Bey takdir etti. Bu yani olayın özü. Bu ayda ben arkadaşlarıma aldıkları maaşları, bordroları çıkmaya başladı. Rahatlamayı Karabük Belediyesi'nde hissediyorum. Safranbolu'da da aynı şekilde. Ama şu var, yetişebilecek miyiz? Bana zor geliyor. Sendikal anlamda soruyorsanız, yani hayat pahalılığı anlamında soruyorsanız, yani bununla ilgili çok acil düzenleme yapılması lazım. Ben bunu takip ediyorum. Bizim genel merkezimiz belediyelerin, devlet genelinde yapılması gereken belediyelerin, genel yönetimlerin gelirleriyle ilgili acil düzenleme yapılması lazım. Bizim iş kolumuzu ilgilendirdiği için bunu dillendiriyorum.
Veya şöyle diyelim, e, işçi hangi, hangi iş kolunda çalışırsa çalışsın, işçinin aldığı maaştan ziyade toplumun sattığı ürünlerin bir yerde kalması gerekiyor.
Bravo. Kesinlikle, yani ne verirseniz verin yetişemeyeceğiz. Ya bunu durdurmamız lazım. Az önce sohbet ederken dediniz. Bir rakamdan bahsettiniz. Ya komik.
Evet.
Bunu durduramadığımız sürece bizlere dünya para verilsin. dört ay sonra yetmeyecek. Bakın ben şöyle geleyim. Geçen sene Karabük'te ve Safranbolu'da personel A Ş'yle yaptığımız sözleşme güzel sözleşmelerdi. Benden bunların örneklerini istediler diğer şubeler. Peşinde Karabük kadrolara yaptığımız güzel bir sözleşmeydi. dört ay sonra sözleşmemiz eridi gitti.
Pul oldu.
Eridi gitti yani, pul olmayı bırakın. Şimdi burada sendika bir tarafta, işverenlerimiz bir tarafta. Bunu bu şekilde kimse öngöremiyor. Yani geçen seneden bu yana asgari ücrete gelen bir yüzde seksen sekiz, yüzde doksan dokuz zamdan bahsediyoruz. Olmayacak şeyler olmaya başladı.
Ama öbür taraftan da yüzde iki yüz, yüzde üç zamlanmış bir hayat pahalılığı var.
Bravo, bravo. Heh, yani Türkiye'de standartlar alt alana göre belirlenmiyor ki. Yaşıyorsunuz.
Doğru.
Üst alana göre belirleniyor yani hayat standartı, yaşam, giyim, ne bileyim yiyecek üsttekine göre belirleniyor.
Bir de en büyük problem öyle bir dönem ki şu andaki dönem okul açılma dönemi ve
Bravo. Ve bir çocuğun ben baktırdım, baktırmışsınızdır. <laughs> beş bin liradan bahsediyorlar.
evet.
Bir çocuğun okul masrafını.
Ya şimdi az evvel bir dostumuza mesaj geldi çocuğundan, ailesinden. Yardımcı kaynak istenmiş. Fiyatı altı yüz lira.
Evet.
Sadece yardımcı bir dersin yardımcı kaynağından bahsediyoruz. Yani işte dün altmış lira olan, yüz lira olan bir kaynak kitabı bugün beş yüz lira, altı yüz liraysa aradaki fark yüzde kaç artmış bakmak lazım meseleye.
Bakın ben size şöyle bir örnek daha vereyim. Yani kendi iş kolumuzdan anlatmak istiyorum. Yaptığımız sözleşmelerde genelde Enflasyon artı iki puan, enflasyon artı üç refah payı. Yani bu bizi şu an için o yaptığımız dönemlerde rahatlatıyordu. Yani şimdi bu dönem şöyle bir şey oldu. Öncekinde de aynısı oldu. Ocak'ta da. Yani ülkede bir asgari ücret artışı var ve asgari ücret ülkedeki açılımı en düşük geçim ücreti.
Doğru.
Yani en düşük geçim ücret demek asgari ücret demek ülkede.
Doğru.
Yani şimdi en sona olanı bahsedersem yani onun için belediyelerde böyle bir sıkıntılara geldik. Paralarımız eridi. Asgari ücrete yüzde otuz dört bir zam yapılıyor. E benim ne güzel enflasyon artı bir puanım var. Enflasyonu alacağım diyorsun. on dokuz enflasyon çıkıyor Hakan Bey. Arada yüzde on beş fark eridi.
Doğru.
Yani insanlar asgari ücretle çalışmaya başladım diyor. Yok. Evet, sosyal kalemlerle birlikte onun üstündesin ama asgari ücretin yevmiyesinden kurtulamıyorsun ki. Arada böyle devamlı bir fark oluştuğu sürece. Bu, bu yani belediyelerin diğer işlerlerinden de aynı kesin, kesinlikle öyledir ama yani ben kendi iş kolumuzdan bahsediyorum. Bizim en büyük sıkıntımız bu.
Şimdi tabii e, Belediye İş Sendikası'nın işçilerine verdiği şeylere geleceğiz ama geçtiğimiz sene bir sendikal mücadele yaşandı.
Evet.
Yani bu sendikal mücadele yaşanırken e, böyle sertleşme her iş yerinde olur. Kardemir'de de sendikal mücadele yaşandığı zaman sertleşmeler olmuştur. Başka iş kollarında da muhakkak olmuştur. Memur sendikalarında bile sertleşmeler olmuştur zamanında, dönemlerde. Şimdi o dönem sona erdi mi? Bir işçi barışı sağlandı mı? Bugün yeniden bir e, sendikal süreç mi başlıyor? Yeniden bir alevlenme var mı?
Başından şöyle hemen konuya gireyim. Ben özellikle yani bu Karabük'te yaşandığı için Karabük genelinde söylüyorum. Karabük Belediyesi'nde çalışan arkadaşlarıma, arkadaşlarıma özellikle bu konuda teşekkür ediyorum. İnanın o sertleşme yaşanmadı. Kırmadık biz birbirimizi.
Hayır, kavga dövüş anlamında söylemiyorum bunu.
Ya yani o kadar katılaşma da olmadı.
Yani en azından sosyal medyadan bile.
Evet. Ha, yani bunlar olacaktır. Bunlar şimdi bakın sosyal medyayı size anlatacak değilim. Yani geçen gün şöyle bir şey yaşadım. Bakın. Misafirhane talebi oldu. Aynı gün oldu. Akşamın onunda oldu. Misafirhane dolu. Bir arkadaşımın düğündeyim. Direkt devreye girdik. Misafirhane dedim, başka, dediler ki başkanım dolu. Dedim arkadaş dışarıda kalmayacak. Yani bir çözüm. Başka bir misafirhane var. Devamlı diyalog halinde. Orayı aradım. Başkanım gönderin, siz gönderiyorsunuz sorun yok, bu saatte alabilirim dedi. Bakın. Ondan sonra bu olay gitti oraya. Arkadaşımız orada kalmadı. Sonra da misafirhanede beni yatırılmadı. Sosyal medyanın bunlar sıkıntıları. Böyle bir süreç yaşadım. Gelin burada bunlar olacaktır. Eleştiriye de açığız. Bunda en ufak bir sıkıntımız yok biliyorsunuz. Beni önceden de tanıyorsunuz. Hakaret, aksi bir şey olmadığı sürece.
Tabii tabii.
Eleştirileceğiz. Kesinlikle eleştirmemiz lazım ki. Ya var bir yerde hatamız ki eleştirelim de düzeltmeye çalışalım.
Tabii canım, çözüm üretilir.
Ha, kesinlikle. Geçenki süreç yaşandığında evet bu arkadaşımız bu süreci başlatırken daha öncesinde bundan bir üç dönem önce belediye sendikası ile ilgili böyle bir sürece girmişti. Olmadı. İkinci sefer belediye sendikası ile belediye sendikası ile ilgili bu sürece gireceği zaman Bizim ana tüzüğümüzde, yani genel merkezimizin, genel yönetim kurulumuzun oluşturduğu ana tüzükte delege seçilirsin, ondan sonra icra organlarına aday olursun.
Hı hı.
Yani delege seçilemeyince bu da olmadı. Katılıyoruz, tamam. Ondan sonra benim dedi peşimde belli bir potansiyel var. Başka bir sendikayla ben yol yürüyeceğim. O zaman sıkıntı başladı işte. Bakın ben bunun örnekleri Karabük'te çok vermek istemiyorum. Bu sefer şöyle geliyorlar. Ve oraya örnek veriyor, korkutuyor. Kesinlikle hiç korkmaya gerek yok. Herkes bunu araştırıp öğrenebilir. Siz çok içinde yaşadınız bu süreci.
Doğru.
Ha, bu dönemde böyle bir şey olacak mıdır? Yetki süreci geliyor. Seneye yedinci ayın birinde toplu söz sözleşmemiz var. Yetkinin Ocak sonuna kadar alınması lazım. Burada yetkili sendika seksen üç senesinden beri belediye sendikası. Yine yetkiliyiz. Ha, üye bazında evet istifalar olur. Evet başka bir sendikaya geçen olur. İsim söylemiyorum. Yani herhangi bir sendikaya geçen olur. Üye bazında çoğunluk olur. Çalışma Bakanlığı'na öyle bir şey olduğu zaman bu üye bazında çoğunluğu olan arkadaşımız veya sendika, arkadaşımızı da öyle kişiselleştirmeyin. Sendika, ben burada üye çoğunluğum var, yetkiye başvuruyorum der. Bakanlık buna karar verir. Gelin bu tarafa. Bunu da söylemekte artık sakınca görmüyorum. Bunu söylenmesi lazım. Bunda vebal var. Üyeler arasında, daha önceden bu süreci çok iyi yaşadığınız için söylüyorum. Siz biliyorsunuz bunu ama söylemem gerekiyor. Üye geçişlerinde veya üyeler arasında belli bir orantısal çoğunluk olmazsa, ya bakanlık şunu söylüyor. Evet, iki sendikada yetkiye başvurdun. Sen de yetki burada duruyor. Belediye sendikası. Diğer sendika. Sen yetkiye başvurdun. Üye sen ne diyorsun bu kadar? Sen. Arkadaşlar tamam ben yetkiyi vereceğim. Bunu hukuksal anlamda çözün. Hukukun verdiği kararla ben saygılıyım. Ona vereceğim yetkiyi.
iki bin on yılında Kardemir'de yaşanmadı mı bu mevzu?
Ya siz bildiğiniz için, hani siz tarihine kadar bildiğiniz için ben, ama bunun, bunda da vebal var. Söylemem lazım artık bunu.
Yani belediye işçilerinin kafaları mı karışıyor?
Ya ben, heh, yani şöyle bir şey var.
Süreç içerisinde.
Hani beni şununla eleştirilebilirim. Kesinlikle sendikacılıkta bununla eleştirilmesi lazım. Toplu sözleşmeyi şöyle yaptın, şu olabilirdi. Biz böyle yapacağız.
Şu hakkımızı almadı.
Sen bu hakkımızı almadın. Ne yapacaksın bununla ilgili? Benim, ben kardeşim mesai çalıştım, mesai mi vermedi? Bunlarla beni eleştirin. Ama şuna çok üzülüyorum. Bakın ciddi diyorum, yani beni tanıdığınız için söylüyorum. E düğünümüzde, cenazemizde nasıl olacak bu iş? Arkadaş ben oraya gidip de bu resmi çektirmek istemiyorum. Sosyal medya özürlüyüm. O resim benim tuhafıma gidiyor. Ben insanların üzüntüsüne gidiyorum. İnsanların eğlencesine gidip, aa ben geldim burada bu resmi vereyim. Ya bunların hepsini elimden geldiği kadar haberim oldukça takip ediyorum. Özellikle hatta şunu yapıyorum. Ben daha samimi buluyorum. Salona gitmiyorum, evine gidiyorum ben insanların bir gün öncesi. Ya bunlarla, evet bunlarla da eleştirileceksin. Ama bunlar değil. Beni başka yerden yakalayın. Bu yüzde on dört. Dilin döndüğü kadar anlatsaydın. Keşke biraz daha Rafet Bey'e dil dökseydin de veya Elif Hanım'a dil dökseydin de şunu şu kadar alsaydın.
Alsaydın. Biraz daha ağlasaydın da bizim için yüzde on beş yapsaydın.
Bravo, heh, bravo kesinlikle ben söylüyorum.
<laughs>
Ağlasaydın evet. Sendikacı, ben bazen öyle diyorum. Sendikacının bir ayağı da güzel ağlayabilmektir.
Tabii canım.
<laughs> Yani, bravo kesinlikle doğru.
Ağlamayan yok. Yok.
Ya buna yine dediğim gibi işçi arkadaşlarım aklı selim karar verecektir.
Yani ben düşünmüyorum.
Herhangi bir problem olacağını düşünmüyor Tarık Bey.
Benim en büyük dediğim gibi yani burada gerçekten ben bu yönetime geldiğimde Hakan Bey sizle de konuştuk. Yönetimci arkadaşlarım da vardı. Burada inanın bana alkışlanmaya talip, talip değilim. Allah razı olsun talibim. İlk gün size de aynısını söylemiştim bakın. Ne düşünüyorsunuz diye. Bana o yetiyor. Dün mesela bugün bir arkadaşım telefon etti. Başkanım kesinlikle bu kadar beklemiyordum. Allah senden razı olsun dedi. Bugün al bodrosunu görmüş. Ya bana bu yetiyor. Kesinlikle bu yetiyor bakın.
Ya dün şeye de söyledim. Yastığa başını koyduğun zaman buralardaki insanlar, Kenan Başkan'a da söyledim.
Bravo. Ha, ha.
Buralardaki insanlar için söylüyorum. Yarın veya akşam başınızı yastığınıza koyduğunuz zaman rahat uyuyabiliyorsanız eğer herhangi bir problem yok demektir. Kimin ne söylediği, kimin ne yaptığı çok çok önemli değil.
Evet.
Siz kendi vicdanınızda eğer rahatça uyuyabilecek kadar rahat bir vicdana sahipseniz gerisinin hiçbir önemi yok.
Evet.
Benim nezdimde de yok, kendi nezdinizde de olmasın. Her zaman bunu söylüyorum.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Mesele sizin yastığa başınızı rahat koymanızda. Çünkü sendikacılık zor ve emekçinin, işçinin hakkıyla yapılan vebali var.
Vebal var bunda. Yani kesinlikle hak var bunda ya. Yani şimdi inanın ben bugünkü paralarla ilgili ben bu rakamları duydukça öyle bir rahatlıyorum ki çocukların cebine daha fazla para verecek arkadaşlarım.
Tabii.
Kesinlikle bakın az önce konuştuğumuz konudan gidersek rahatlama, yani bu süreç böyle devam ederse olmayacak. Ama bir nebze yaralarına merhem olduk. Ha dediğim gibi yani beni bununla eleştirin. Hatta beni bununla şuursuzca eleştirin. Katı eleştirin ya, sen nasıl bunu alırsın da bunu almazsın. Ben her belediyemizde bunu söylüyorum.
Ama Ocak ayındaki toplu sözleşmede bu almış aldığınız yüzde on dördün ne kadar büyük bir rakam olduğunu herkes görecek.
Evet. Bakın ben size söyleyeyim. Yevmiye üzerinden gidersek, yani yevmiyeleri söylemekte bir sakınca görmüyorum. dört yüz kırk yedi liraydı. beş yüz on liraya çıktı. Yani Ocak ayında dört yüz kırk yedinin üzerine enflasyon bir artı alınmayacak. beş yüz on liranın üzerine alınacak.
Evet.
Yüzde olarak hesap ettiğinizde dört yüz kırk yediye gelen bir örnek veriyorum. Yüzde otuz ile beş yüze gelen yüzde otuz. Bir defa arada üç beş lira sadece beş yüz ona gelmesinden fark oluşur.
Kesinlikle katılıyorum.
Yani.
İşte bunu Ocak ayında daha net görecek işçi. En azından öyle düşünüyorum. Bu Kardemir'de de böyle mesela.
Kesinlikle doğru.
Bugün aldıkları üç milyon, üç, üç bin lira seyyanen zam yarın Ocak ayında yapılacak toplu sözleşmede ne kadar büyük bir rakam olduğunu gö- gösterecek tabii.
Evet. Evet. Bravo. Bravo. Yani biz artık sendikacılar olarak şunu yapıyoruz. İyi sözleşme yaptık. Hayat pahalılığına yetişelim diye uğraşıyoruz artık.
<laughs> Maalesef öyle oldu. Hakikaten öyle oldu yani.
Ciddi diyorum, bunun peşinde koşturuyoruz ya. Yani çok tuhaftır. Bu sendikacılık benim temsilcilikten başladı. Baş temsilcilik, başkan yardımcısı, en son şube başkanlığı bu dönem. Bu süreçte evet hep toplu sözleşmeleri takip ediyordum. En azından ne yapıyorlar diye izliyordum. Böyle süreç yaşamadım. Yani böyle protokoller falan koşturmuyorduk peşinde. Bakın aynı dediğiniz gibi on yedi belediye, yirmi altı tane sözleşme, bir protokol için dört sefer gittim, iki yüz yirmi kilometrelik yol oldu. Gideceğiz. O arkadaşıma ben onu aldıktan sonra o iki yüz yirmi kilometre bana beş bin kilometre olsun.
Doğru.
Hani o süreci alın, bu protokoller olmamalı bence.
Alalım evet. İyileşme yapalım ama toplu sözleşmeyi yaparsın. Ona göre zam artışları devam eder. Ama hayat bizi buna itiyor. Yetişem, yetişemiyoruz ki. Yetişemiyoruz yani.
Bir sendikal sürecin belediye işçisi tarafından yapılacağını, yani böyle komple bir e, toplu bir şekilde olacağını çok da düşünmüyorsunuz.
Yok düşünmüyorum. Ben dediğim gibi.
<clears throat> Şu anda belediye içerisinde bir işçi arasında bir barış var, huzur var.
Yani var. Var, var, var. Evet.
Herhangi bir problem.
Yani hani ulaşam ulaşamadığımız sorun da olduğunu yönetici arkadaşlarım, temsilci arkadaşlarım ve kendim adına ulaşamadığımız, ulaşamadığımız çok büyük sorunlar da olduğunu düşünmüyorum.
Belediye sendikasına güven var.
Bize ulaşılıp da bizim ulaşamadığımız yalnız onu söyleyeyim size. Mesela iş yerinde bir baş temsilciliğimiz var. sekiz saat orada açık. Ve sekiz saat herkes oraya gidip bir derdini anlatabiliyor veya olan bir sorunu iletiyor. Çözülmediyse baş temsilci bize anında ulaşıyor. Bunu oturtmak lazım belediyede.
Şimdi tabii
Özür dilerim. Buyurun.
şimdi tabii belediye sendikasının ayrıca işçi, emekçilere vermiş olduğu şeyler de var. Sosyal, işte sosyal binalardan bir tanesi az evvel söylediniz.
Evet.
Ankara'da bulunan ve ben orayı biliyorum, şeyden doğru biliyorum. Kulakları çınlasın.
Cahit Başkanım.
Cahit Başkan'dan doğru biliyorum. Ee, bir Ankara'ya gittiğimizde orada kalmadık belki ama gezdirmişti bizi. İlk gittiği zaman, genel merkez yöneticisi olduğu zaman bana göre otel kalitesinin daha üstünde.
Dört yıldızlı diyebilirsiniz. Yeni tadilat yapıldı.
Evet, evet, çok çok iyi tadilat yapıldı.
Evet.
Çok iyi bir misafirhaneniz var. Daha doğrusu oteliniz var hakikaten.
Tabii tabii tabii. Kuşadası'nda da belediye sendikasına ait bir otel var.
Yani ve Kuşadası'nda da tatil yapılması için belediye işçilerinin gidip de tatil yapacakları bir oteliniz var.
Tabii tabii.
Bunlarla ilgili mesela nasıl bir yol izlemesi gerekiyor?
Şimdi şöyle söyleyeyim bakın. Önce misafirhaneden başlayayım. Ankara'da hatta ben yakın yeri anlaşılsın diye orayı söylüyorum. Ankamall Alışveriş Merkezi var. Hemen onun karşısında. Ankara'nın göbeğinde. Yani Ulus'a yürüyerek gidiyorsunuz. Terminale beş dakikada iniyorsunuz. beş dakika üç dakikada sürüyor metro ile. iki durak. Burada kırk beş odalı ve dolu olduğu zaman <coughs> gecede seksen beş doksan tane üyemize hizmet verebilen belediye sendikasına kendine ait bir misafirhane var.
Yemeğini, kahvaltısını yapabiliyor.
Kahvaltısı yapıyor. Çay, kahve bunlarda sorun yok. Hatta şöyle bir şey yaptılar, bakın onu da söyleyeyim. Çok büyük bir afet geçirdik.
Evet.
Depremden bahsediyorum. Orada sadece yüz kırk tane üyemizi kaybettik biz.
Allah göstermesin bir daha.
Belediye işçisi kardeşimizi kaybettik. Onun haricinde evi yıkılan, köyü yıkılan bu tip arkadaşlarımız da şu anda gittiler. Barakalarda ve konteynerlarda belediyenin hizmetlerini yapıyorlar. Eşleri ve çocukları nerede biliyor musunuz? Talep üzerine şu anda misafirhanede üç öğün yemekle birlikte hizmet veriliyor. Ücretsiz. O arkadaşlarımızın mağduriyetini gidermek adına. Bu süreç böyle devam ederken arada acil ameliyat oluyor. Ameliyat için gün almıştır.
Bunlara hizmet veriliyor. Ve şöyle bir süreç var orada. Tabii biz imkanlar dahilinde devreye girip çözmeye çalışıyoruz ama buradaki asıl önemli olan önceden haber verilmesi.
Yani bugün ayın kaçı? Atıyorum on dördü. yirmisinde Ankara'da işiniz varsa ayın on dördünde başkana tal-, bir e, randevu talebinizi iletiyorsunuz.
Süper. Hiçbir sorun yok. Evet. Evet.
yirmisinde sabahleyin ailenizle beraber girebilecek rezervasyonunuz yapılıyor.
Kesinlikle.
Bu mu?
Bakın ben size şöyle söyleyeyim. Kesinlikle. <clears throat> Pazartesiden bugüne biliyorsunuz bu önceden gelen bir şey. Bunu da çok iyi haber de yaptınız. Ankara bizim için sanki şey ilçe gibi oldu hastane konusunda. Bunu bir türlü yenemedik. Belediye Sendikası kırk üç şubeden Türkiye genelinde en çok bu misafirhaneden yararlanan şubelerden üçüncüsü Belediye Sendikası Karabük Şubesi. Ankara'yla kesinlikle çok işimiz oluyor. Pazartesiden bugüne gönderdiğim faks dokuz kişi ve dokuzunu da yatırıyorum şu anda. Örnek veriyorum size.
Ama bir de bunun daha acı bir faturası var söylediğiniz şeyin. Demek ki Karabük'teki insanlar hastalanıyor.
Aynen öyle. Evet, evet. Yani o tabii siz tamamen <laughs> sizin habercilikle ilgili bir yerden yakaladınız.
Ya bir de ya bir de bakmak lazım. Yani <clears throat> eğer belediyede çalışan dokuz tane insan sadece bu hafta içerisinde Ankara'daki hastanelere gitmesi gerekiyorsa Karabük'teki sağlık problemi, yani sadece hastaneler açısından söylemiyorum.
Evet.
Havasıdır, suyudur, yaşantı tarzıdır.
Şöyle bir örnek daha vereyim size. Bunun çoğunluğu Karabük'ten. Bakın tabii şunu da yapıyoruz biz. Üyemizin babası ameliyat olacak, o gitmiş. Burada yatıramıyorsam ben yine imkanlarım dahilinde başka bir yer ayarlıyorum. Şöyle bir rakam vereyim. Bizim şube sekreterimize dedik şu rakamlara bir bakalım abi Ocak'tan beri. iki yüz, bugün bu dokuz kişiyle birlikte iki yüz doksan bir kişi Belediye İş Sendikası Karabük Şubesi adına Ocak'tan bu yana oradan yararlanmış. elli dört kişiyi de yer olmadığı için başka yerde yatırmışız.
Farklı yerlere, farklı yerlere.
Bunun çoğunluğu da Karabük. Emin olun.
Evet. Bir de Kuşadası'nda sanıyorum ki tatil yeriniz var.
Kuşadası'nda bir otel var. Evet. Oraya da şöyle uyguluyorlar.
Onunla ilgili talep var mı? Yani Karabük, sadece Karabük için söylemiyorum. Yani Karabük diye, hani Karabük'teyiz diye bunu konuşuyoruz belki ama on yedi tane de belediyeye bakan bir sendika şubesisiniz.
Var.
Yani oralardaki insanlar mı daha çok iyi biliyor buraları, yoksa Karabük'teki çalışanlar öğrendi mi yavaş yavaş?
Şöyle söyleyeyim size. Vallahi öğrendiler.
Çünkü her geçen gün belediyeye işbaşı yapanlar çoğalıyor.
Evet.
Mesela biraz sonra şeyi soracağım. Hani bu Kuşadası'nı bitirdikten sonra bu e, A Ş'lere giren arkadaşlar bize diyorlar ki ya biz de sendikalı olmak istiyoruz. Bizi ne zaman sendikalı yapacaklar?
Şimdi Kuşadası'ndan devam edersek oradaki otelimiz evet bizim şöyle bir uygulama var orada da. Çok fazla çalışan var hizmet anlamında.
Hı.
Belli bir külfiyet var. Bunun yanında sadece üyeler harici normal pers şey de alıyorlar. Ee, turist de alıyorlar.
Misafir de alıyor.
Evet. Sırf aradaki şeyi dengelemek. <clears throat> Gerisini çok cüzi.
Mesela sizinkiler üçe kalıyorsa normali on üçtür.
Bakın
Yani onu oradan dengeleyelim.
rakamları size söylemeyeyim. İnanılmaz cüzi rakamlar.
Bedavaya kalıyormuş gibi yani. Yani
Bu sene öyle oldu. Her yer uçunca bu sene öyle oldu arkadaşlarımız adına.
Yılbaşında biz buradan arkadaşlarımız taleplerini getirir bize. Her şubeye, kırk üç şubeye de gitmek isteyen, evet.
Her yılbaşı.
Ben şu tarihlerde kalmak istiyorum. Biz bu faksları genel merkeze çekeriz. Orada da bu birimle görevli arkadaşlarımız faksları alır önüne, yukarıdan aşağıya sıralamaya başlarlar. Evet, uygun olan tarihe, şimdi bir arkadaşımız örnek veriyorum. Haziran'ın onuyla on yedisi arası orada kalacağım. altı gündür. Yani böyle de bir standartımız var. <clears throat> Yani çoğunluk yararlansın. yedi gün on gün olmasın. O tarihlerde uygunsa arkadaşımıza yer ayrılır. Her şubeye verilen bir kontenjan var. Burada artık genel merkez tamamen tarihlere göre buradaki uzman arkadaşlar onlar yerleştiriyor. Yani ben ben şöyle söyleyeyim. Şube başkanı olarak ben olmaz ya Ağustos'un on beşinde gideceğim diyeyim, bana bile yer yok. Öyle bir standart yok.
Karabük'ten giden oldum bu sene.
Karabük'ten bu sene giden yedi kişi oldu. Eylül'de bir arkadaşımız daha gidecek. Hatta şöyle bir şey yaptım. Rezervasyon iptali olduğu an böyle bir şey istedim. Bana haber verin. Buradan gitmek isteyen o arkadaşım olursa öncelik istiyorum dedim. Yani rezervasyon iptali olduğunda o da çıkacaktı. Yani şimdi beş altı kişilik kontenjan verirler şubelere ama şunu yapabiliyoruz biz. Ağustos'un sonunda gidecektir arkadaşımız, bir şeyi çıkmıştır, düğündür, hastalıktır, gidemiyorum diyor. <clears throat> Başka şubeden bile olsa ya böyle böyle bir durum var başkanım, buraya gönderebileceğiniz var dedi miydi? O sayıyı yükseltebiliyoruz.
Anladım.
Böyle haberler geliyor.
Şimdi tabii en önemli konulardan bir tanesi bu. Çünkü her geçen gün belediyenin e, yani işte e, Ulaşım A Ş kuruldu.
Evet.
Bir, bir öncesinde e, farklı bir personel A Ş var.
Personel A Ş'ydi. Evet. Diktiler.
Oranın personelleri var. Yani totalde atıyorum dört yüz beş yüz kişiyi bulan bir sayı bu.
Evet.
Ve bu çalışan emekçilerimiz de sendikalı olmak istiyorlar. Bunlarla ilgili durum nedir şu anda?
Vallahi bakın biz bunu personel A Ş'de de konuştuğumuzda Başkan Bey'in şöyle bir düşüncesi var. Ha bana sorarsanız şey midir? Mantıklı geliyor bana. Başka yerlerde belki hemen oluyor ama <clears throat> yani bir uyum süre, bir deneme sürecini, bir uyum sürecini, kendilerinden önce girenlerle ilgili bir uyum sürecini, onlarla ilgili yapılması gerekenleri öğrendikten sonra sendikalı olsunlar, olmasınlar demiyor. Bu süreci atlattığımızda mesela en son Şubat ayında giren güvenlikçilerimiz biliyorsunuz on üç on dört. Hiç sorunsuz
Personel A Ş daha geçmedi ama bildiğim kadarıyla. Yani personel A Ş geçti mi?
şey geçmedi, Ulaşım A Ş. Personel A Ş tamam, orada sendikalı kalmadı. En son girenler hariç onlar da bir deneme ve uyum sürecini bekliyor.
Süper.
Başkan Bey'in yani bu konuda bir görelim, bir uyum süreci yaşansın, bir arkadaşlarıyla uyum süreci yaşansın. Nasıl yapılır bu iş? Bu nerede, ne yapma?
Bir sıkıntı yaşayacağız mı?
Heh, bu.
Ayrılmak zorunda kalacağız mı?
Şunu da söyleyeyim. Evet var. Bu disipline de alışayım. Ben bu iş yerinde sendikalı olduğum zaman yapmam gerekenler bunlar. Bunları yaptığımda sendika bile benimle ilgili herhangi bir şey yapamayacak.
Evet.
Bence şey bir uygulama yani.
Doğru, doğrusu bu. Ben bunu bilmiyordum mesela.
Kesinlikle.
Doğrusu bu tabii.
Ya o süreçte, yani bu süreç atlatıldığında Başkan Bey'in Karabük'te veya diğer belediyelerde herhangi bir itirazı yok. Ha, Ulaşım A Ş derseniz onu kesinlikle bilemiyorum. Tamamen yeni bir şirket, yeni bir yönetim oluşturuldu. Ya bireysel mi yaparlar? Yönetim karar verir. Evet, sendikalı olsunlar. Ne yapabiliriz noktasına gelir miyiz bilemiyorum. O konuyu.
O gün bakacağız.
Tabii tabii.
Sayın Başkanım, son olarak neler söylemek istiyorsunuz?
Vallahi teşekkür ederim özellikle. Ben burada yine baştan söylediğimi söylüyorum. on yedi tane belediyede örgütlüyüz. Şu protokollerle ilgili. Hiçbirinde geriye dönmedik. Safranbolu, Karabük özelinde, Sinop özelinde bütün belediyelerimize, belediye başkanlarımıza özellikle teşekkür ediyorum. Bir şekilde emekçinin yarasına merhem oldular. Olacaktır. İmkanları dahilinde oluyorlar da. Ya ben bu süreçte özellikle enflasyon artı olan sözleşmemize, Ocak'taki sözleşmelerde çok daha iyi olacağını düşünüyorum belediye işçisinin durumunu.
Efendim çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Kolay gelsin. Başarılar diliyorum.
Sağ olun. Sağ olun.
Efendim günün ortasında benim merkezindeydik. Hakikaten bir kahve tadında geldik. Ve inşallah sorularınızı sorabilmiş, cevaplarını alabilmişsinizdir. Keyifli bir sohbetin içerisinde bulunmuşsunuzdur. Bizler sizin ev sahipliğinizden her zaman keyif alıyoruz. Baş tacısınız. İnşallah bizim sohbetimizi beğenmişsinizdir. Yarın bu ekranlara biraz erken geleceğiz. Yarın Cuma biliyorsunuz, İstanbul'dan KASİD var. Karabük İş Adamları, Sanayici İş Adamları Derneğimiz var. Sevgili Çetin İpek Başkanlığı'nın, Başkanımızın başkanlığını yürüttüğü. E, iki gün boyunca çok özel programlarda burada olacaklar. Hem bugün hem yarın. Yarın bir değişiklik yapalım istedik. Günün tam ortasında gelmeyelim. Biraz daha erken gelelim. Hem Cuma vaktinden önce gelelim. Cuma'dan önce sohbetimizi yapalım sizlerle diye. Yarın on bir otuzda burada olacağız. Bu ekranlarda olacağız. Ee, Birlik Medya'da, Birlik Medya stüdyolarından Sayın Çetin İpek Başkanımla beraber, Kasit Başkanımızla beraber evlerinize, işlerinize konuk olmaya gayret göstereceğiz. Yarın on bir otuzda buradayız. Her zamanki sözümüzle bitirelim. Kendinize, hayallerinize, umutlarınıza çok ama çok iyi bakın.